Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Atlantis. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi her tarafım kar. Yani videomuzda tabii başlıktan göreceksiniz ama bugün kar kaplı bir dünyada oyunu bitirmeye çalışacağız. Tabii bir, bir bölümde bitmez ama birkaç bölüm çekerim bunu. Ayrıca aklıma gelmişken de bayramınız mübarek olsun. Ben bu videoyu bu akşam atarım. Bu akşam atmazsam da yarın atarım. Yani bayrama denk gelecek yüksek ihtimalle. Bayramınızı da en içten dileklerimle kutluyorum. Herkese selamlar. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Tamamdır arkadaşlar, normal klasik survival gibi şöyle odun kırmakla falan başlayalım. Bu arada biraz da sohbet edelim. Ee, her seferinde videolarda söylüyorum hani mikrofon sorunu falan filan ama arkadan büyük ihtimalle bilgisayarın fan sesi geliyordur. Ben editte onu biraz kısmaya çalışacağım. Kısma, yani kısılmazsa da yani hoşgörülü olursanız çok sevinirim çünkü oluyor yani böyle sorunlar. Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar bu arada sekiz yüz aboneyi de geçtik. Yani çok mutluyum bu yüzden. Bu bayram sürecinde, bu dokuz günlük tatilde bin abone olmayı hedefliyorum. Yani umarım olursak tabii ki çok güzel olur gerçekten de. Ya ben de çok mutlu olurum açıkçası. Siz de işte eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı abone edersiniz. Çok güzel olur. Ayrıca bin abone olduğumuzda birkaç kişiye üç aylık Minecraft Premium vermeyi planlıyorum. Yani kod, kod şeklinde, bir hesap şeklinde vermeyi planlıyorum. Çünkü öbür türlü çok pa- pahalı oluyor. Benim de şu an YouTube'dan gelirim olmadığı için öyle bir şey pek mümkün değil maalesef. Ama YouTube gelirimiz olduğu zaman da daha büyük hediyeler veririz. Ama bin abone olduğumuzda dediğim gibi birkaç aylık Minecraft Prem- Premium vermeyi planlıyorum. O yüzden açıklama kısmındaki Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Discord'a giremiyoruz diyenler oluyor. O yüzden V P N açıp girebilirsiniz. Sıkıntı da yaşamazsınız en azından. Yani bunu da söylemiş olalım. Şöyle şu odunları da kıralım. Ha, adaymış ya. Bir an tapınak zannettim ama. Aa, köy bulduk. <laughs> İyi, şansımıza denk geldi. Biz kurulacak yeri bulduk. Bayağı iyi. üç tane iglo var. Bildiğim kadarıyla bu igloların altında böyle tapınak tarzı bir şey oluyormuş. Tapınak değil de böyle ne bileyim hapis tarzı bir yer. Yatağın altında mı? Pardon abi, yatağını kırdık da. Tamam, ben şuna bir tıklayayım. Şu iglolara bir tek tek bakacağım ya. Burada değil ama. Halı olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Halı olursa halıyı kırıyorsunuz. Altında tuzak kapısı var. Tuzak kapısından aşağı iniyorsunuz. O şekil. O şunları alalım. Ben tarlayı büyütürüm burada ya. Aa, tavşanlar falan gelmiş. Kedicik var. Tamam. Diğer evreleri de bir gezelim.
O bayağı fazla iglo varmış. Ben ilk defa böyle kar köyünde bu kadar fazla iglo görüyorum. Aha halı. Ah be. Halı değilmiş, yünmüş ama çıkmadı zaten. Çıkar diye ummuştum hal-, halıyı görünce. Arkadaşlar belki ben yanlış biliyor olabilirim. Yani daha iyi bilenleriniz varsa yorumları yazın. Ha, bu alttaki böyle hapishane tarzı yerler nerede çıkıyor, nasıl çıkıyor? Ona göre ben de bilmiş olayım. Hmm. Ne yapalım? Bunları bir çevirelim. İlk iş ben tarla yapmak istiyorum. Yani şu an aklıma yapabilecek başka bir şey gelmedi. O yüzden şuraları kırıp toprak yapacağım. Önce şu buzları, birkaç buzu kıralım şöyle. Büyük, ya sonuçta buz olduğu için kırınca direkt su oluyor. Büyük bir tarla yapmayı planlıyorum. Elimizde bayağı su kaynağımız var. Sıkıntı çekmeyiz o yüzden. Tarlanın şekilsiz olması pek de önemli değil açıkçası. Aa doğru ama hepsini kırmamız gerekiyor. Şunun sesi de çok ya, biraz kısayım şunun sesini. Yüz, yüz yapmışım, biraz fazla olmuş. Tamam. Sizi de böyle buz kırarken canınızı sıkmayayım bari. Ben bu alanı kırıp geliyorum hemen. Tamamdır arkadaşlar, bu tarlayı tamamladım biraz. Isınan yerlere koydum. Ama bir yandan da zombiden kaçıyorum. Bir de, bir de sürekli yani soğuk yerde olduğumuz için sürekli e, konuşamadım. Sürekli şu sular donuyor. O yüzden sıkıntı oluyor biraz. Neyse ben eve kaçayım. Herhangi bir eve. Eski evi de unuttum nerede olduğunu. Yatak yok. Şuradan, şurada bir yere kaçıyorum artık. Kalk. Yakında canavarlar var diyor. Allah Allah'ım. Nerede canavar? O zombiyi mi sayıyor? Çıkamadım şuraya. Lan tepedeymiş. Ya. Lan köylü sen kaç. Öleceğim şimdi. Tamam. Hemen yatalım. Sabah olsun. Sabah devam edelim. Şöyle bir ekmeğimizi yiyelim.
Buğday tohumu çıkartmaya çalışıyorum hani hayvanları falan çiftleştirmek için ama hem zaten tek düze var. Ayrıca içinden de çıkmıyor. Anlamadım neden olduğunu. Baya bunlardan çok kırdım ama aha bir tane çıktı şimdi. Tamam, şimdi gidip onu ekelim. Yani damlaya damlaya göl olur. Bir tane olur, sonra bakmışsın bin tane olur. Şunu da koyduk buraya. Bak gene donmuş bunlar. Tamam, golem de var orada, bu bizi korur. Aa, şimdi aklıma öyle bir şey geldi ki. Aklıma öyle bir şey geldi ki. Dedim ki herhalde ben malım. Ya büyük ihtimalle evet, zaten malım da. Yani biz burada nasıl maden yapacağız? Ben bir de güya videonun başında dedim ki oyunu bitireceğiz falan. E maden yok, elmas yok, bir şey yok. La ben oyunu nasıl bitireceğim? Acaba etrafımı kapata kapata gitsem olur mu? Neyse biraz daha gelişeyim, ondan sonra gitmeye çalışayım. Hiç aklıma gelmedi ya dünyayı oluştururken. Çok değişik bir video fikri oldu ama yani yapacağız bir şekilde. Abi taş istesem taş yok zaten. Aa, kuru yerlerden aşağı inebilirim ya, doğru. Tamam, şuradan kürek yaptık, bir de bir kazma daha. Şimdi ilk başta bir dümenden madene inelim. Tamam. Krizden kurtulduk. Maden yapabileceğiz yani. Bir an sinir krizi geçirdim ama sıkıntı yok. Ben niye böyle gidiyorum? Biraz merdiven gibi yapayım abi. Şurayı da merdiven gibi yapayım. Tamam, maden girişimiz burası. Şöyle şuraya da kule çekeyim. Şöyle aşağı doğru devam edelim.
Oh, oh be, sonunda çıktık yukarıya ha. Sabah da olmuş. Şu tarlamız büyümüştür, bir hasat edelim onu da. Evet, ürünlerimiz hazır. Pancarlar hazır. Aa yok. Erken kırdım ya, kötü oldu. Bunlar da kurumuş. Çapam da kırıldı. Her şey kırılıyor ya. Buyur birader. Kime bakmıştın? Ha, balıkçıymış bu. Bak mesela bu çok saçma bir teklif, tamam mı? Bir zümrüt verip yani altın morinam varsa, çiğ morinam varsa gidip zaten kömür buldum. Kömür bulmaya üşeniyorsam bile gidip tahtayla ve odunla ben bunu pişiririm. Zümrüt bulması zaten zor. Neden gidip bir daha zümrüt vereyim ki? He, ben bununla ilgili bir tane shorts videosu çekmiştim. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Kısa böyle yani köylüyle ticaret yapmak adında bir shorts videosuydu. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Komik oldu baya. Yani bu teklif saçma. Gerçekten çok saçma. O yüzden yani e, golem etraflarda mı? Neyse vuracaktım da vurmayayım şimdi, golem başımıza bela olur ya. Valla siz benim etrafımdan gidin. Vuramıyor muyum abicim? Heh. Siz evlerinize gidin. Benim yanımda durmayın abicim. Benim yanımda durmayın. Köylülere kuruldum biraz. Şunları kırayım çünkü topraklar kurumuş. Çapa yapayım. Çapamız kırıldı. Çapayı yani dem- demir yapmak için... Aa, konuşamıyorum artık. Çapa yapmak için demir harcamayacağım. Sonunda söyleyebildim artık. Şunları da çapala.
Şuraya dur, şuraya koyamıyoruz artık. Yani şuraya bir tane meşale. Bir de buraya bir tane meşale koyalım. Ha yok, dur. Bunu buradan al. Şunu koy. Buraya koy. Ha tamam. Böyle iyi oldu. Tarlamız biraz şekilsiz ama yapacak bir şey yok. Böyle iyi zaten. Ee, öbür bölümlerde de şöyle şuraya kadar genişletiriz. Daha güzel olur hem. Daha da büyük olmuş olur. Oğlum bütün balıkçılar buraya toplamış. Ben diyorum niye hepsi balıkçı? Çünkü hep fıçı var. üç köylü var zaten adam akıllı. Üçü de şey. Aa dur. Kömürlü teklif veren hanginiz? Gel gel kaçma gel. Aa, başka kömürüm yok birader. Olsaydı senin levelini arttırırdık. Bir tane zümrütümüz oldu. üç zümrüte morina kovası veriyorsun. Evet, yine saçma bir teklif. Sen ne veriyorsun? yirmi ip demiş. Tamam, yine o fena değil de. Abi şu kediyi istiyorum ya. Şu kediyi evcilleştirmek istiyorum. Akşam olduğunda örümcekleri bir avlayalım da ip bulalım. Balık tutalım. Sonra şu kediyi bir evcilleştirelim. Çünkü tek arkadaşım o şu an. Köylüleri arkadaş olarak görmüyorum. Hepsi geri zekalının önde gideni. Bu ev ne? bir artı bir bile değil. Yarım daire anasını satayım. Bunlar da aynı. Mimar Selim yapmış herhalde bu evleri. Daracık daracık. Şu elimizdekileri de koyalım. Oy, başka tohumumuz yok. Buğday tohumu lazım. Şu buğday bir büyüseydi. Bu bizim umudumuz. Bu büyüyor. Ondan gelen tohumu da çoğaltacağız buğdayları. Etrafta gördüğüm buğday tohumlarını alıyorum, kırıyorum. Ama daha bulamadım ya. Neyse, akşam olmasını bekleyemeyiz. Öbür işlerimizi bir sonraki bölüme bırakalım arkadaşlar. Yani videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.